Mr. Today Shakhtar started its journey and showed real character. What is your opinion about this game?
Ondan önce başka bir şey söylemek istiyorum. Şu anda biliyorsun ki sen Ukrayna vatandaşısın. Savaştan geliyoruz. Dünyanın her yerinde bu savaş insanları çok üzüyor. Şu anda Sumud Filosu Gazze'ye doğru umut taşımaya çalışıyor ama bilmiyorum ne olacak. Dünyanın her yerinde artık savaşlardan çok yorulduk ve bıktık. Nasıl sesimizi çıkaracağımızı bilmiyoruz. Odalarda yalnız başımıza düşünürken savaşları durdurma hayaliyle yanıp tutuşuyor artık insanlar. Tek ricam bu savaşları durduracak insanların artık gerekeni yapması, insanlara umut olması dünyanın her yerinde. Evet, işimizi yapmaya, hayatı yaşamaya devam ediyoruz. Ama hayatın üzücü ve çok yıkıcı bir tarafı var. Artık buna insanlar, liderler dur demeli. Umarım böyle bir şey olur. Dünyanın her yerinde, Gazze'de, Ukrayna'da, Doğu Türkistan'da bilmiyorum, Güney Afrika'da olan bir sürü yer var. Kalbim şu anda savaşta olan bütün insanlarla. Çok zor bir maç. Burada oynamak çok zor. Çünkü neden? Aberdeen'in bir futbol kültürü var. Bir DNA'ları var. Oyunun başka bir tarafını oynuyorlar ve bugün enteresan da bir rüzgar vardı. Hayatım boyunca oyuncularıma da bunu söyledim. Bahanelerin arkasında sığınmadık. Ona göre de oynamak zorundayız. Duran topları, taçları savunurken zorlandık. Taçtan da bir gol yedik. Üzgünüm ama golü yedikten sonra genç oyuncular olmalarına rağmen oyunu kontrol ettiler. Topa sahip oldular. Hücumdaki çözümlerde birazcık geç kaldık, yavaş davrandık. Maçın başında onların ön taraftaki 3 oyuncusu bizim 4 savunma oyuncumuzu kontrol etti. Burada daha çabuk bekleri veya 6 numarayı bulmamız gerekliydi. Sonrasında topun yönünü değiştirerek, hareketlilik sağlayarak golü bulduk. Nazar ve Lucas Ferreira benimle beraber ilk defa 11'de çıktılar. O yüzden bugün de gol attılar. Onlar için çok mutluyum. Takımın performansı genel olarak çok iyiydi.
Before the game, you said a lot of good words about the Aberdeen. What are your impressions now after the game?
Aynı şeyleri söylüyorum. Onlar ligdeki durumları gerçeğe yansıtmıyor. Bugün de çok iyi bir oyun oynadılar. Çok iyi mücadele ettiler. Bizi zaman zaman iyi savundular. Ama çözüm bulmayı yine başardık. Kolay değil bu kadar set savunmasına karşı çözüm bulabilmek. O yüzden çok mutluyum. Dediğim gibi onlara çok büyük saygı duyuyoruz. Bundan sonraki yollarında başarılar diliyoruz.
Today Igor got his chance and he used this possibility. When he scored, he decided to celebrate this moment with you. Did you have any agreements before the game?
Nazar kolay bir süreç geçirmedi. Onun gibi tecrübeli ve önemli bir oyuncu uzun süre oynamadı. Kendisinin gitmekle, oynamakla ilgili istekleri vardı ama tabii bazen kulüple beraber karşılık bulmadı. Ama sonuç olarak çalışmaya devam etti ve gençlere, bu takıma çok iyi bir örnek oldu. Ben de ona maçtan önce bunu söyledim. Onun hak ettiği bir şanstı. İnsanlara, gençlere çok iyi bir örnek oldu ve bugün bunu da çok çok iyi değerlendirdi. Her zaman söylüyorum, oynattığım ve oynatmadığım oyunculara karşı değil. Ben oyuncularıma karşı değilim. Her zaman onlarla birlikteyim. Hata yapacaklar, yanlış oynayacaklar, kötü performans sergileyecekler. Önemli olan tek bir aile olabilmek. Nazar da bugün bunun en iyi örneğiydi. Bizim hepimiz için, hayat için, futbol için çok iyi bir örnek sergiledi.
At the stadium, we saw a lot of Ukrainian fans. Did you feel their support?
Çok mutluyum onları burada gördüğüme. Onlara tüm kalbimden sevgilerimi, mutluluklarımı gönderiyorum. İnşallah öteki deplasmanlarda da olurlar. İnşallah onlara bu sene Avrupa'da güzel bir serüven izlettirebiliriz.
Thank you, Mr.